Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Bugün Nil bize değişik slime'lar hazırlayacak. Bakın bu Nil'in e, slime fabrikası. Biz böyle bir slime fabrikası bulunca size göstermek istedik. Evet, şimdi Nil bize bu slime fabrikasında deneyler yapacak. Bunun içinde gözleri zarar görmesin ve bu gözlüğü taksın istiyorum. Bakayım Nil. Hmm, tam bir bilim adamı gibisin. <laughs> Evet, nasıl başlayacağız? Önce biraz anlatalım istersen.
Hı hı, tamam. İlk önce bu kabımızın içine su koyacağız.
Hmm.
Ondan sonra bunu, bunu açıp suyu içine dolduracağız.
Hmm. Acaba ilk önce buradaki slime'ı mı yapalım? Çünkü bundaki daha değişik.
Evet, daha kolay.
Daha değişik. Buradaki solucan slime olacak. Yine de su doldurmamız lazım evet bu kaba. Bence biz genel olarak anlatalım Nil'ciğim.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, bu slime yapmak için kullanacağımız bazı maddelerin içine konulacağı bir kap.
Bunun içine tutkal koyacağız.
Evet.
Bu bir cımbız.
Cımbızımız.
Bazen elimize dikenler batıyor, kıymıklar batıyor ya, işte annelerimiz bazen bu cımbızla, cımbız yardımıyla işte o dikenleri çıkartıyor.
Evet. Bir tane kaşığımız var. Yine o maddelerden kullanmak için. <clears throat> Renklerimiz var. Böyle slime'ları renklendireceğiz.
Sıla- Yeşil, mavi.
Mesela sakın unutma, burada kesinlikle yeşil kullanmalıyız. Değil mi?
Evet, solucan.
Solucan için yeşil güzel olur. Yine slime için bir başka alan var. Burada da normal bildiğimiz slime'lardan hazırlayabiliriz. Slime'ı karıştırmak için ise bu bölümü kullanacağız.
üç dakika karıştıracağız.
Evet. Buradan mesela şu pompayla böyle bastırdığımızda bunun içindeki bütün slime malzemesi buraya gelecek. Bakın varillerimiz var. Üç tane. Slime'larımız bittikten sonra bu varillerin içine koyacağız. İşte bizim fabrikamız bu kadar. Şimdi başlayalım bakalım yapmaya. Önce solucan slime yapalım.
İlk, evet, şimdi ilk önce kabımızı çıkartıyoruz.
Ona su dolduracağız.
İşte bu kabın içine azıcık su dolduracağız. Evet, şimdi suyumuzu dolduracağız kabımızın içine.
Tamam. Şimdi bu mor kaba biraz su dolduralım.
Yeter.
Buraya yerleştiriyoruz.
Hı.
Onu iyice rahat, evet rahat olması için bunu iyice yerleştirmemiz gerekiyor.
Rahat olması için
Bak böyle çevirdiğimizde tamamdır, olmuş. Şimdi bu kabın içine buradaki kimyasal maddelerden koymam lazım. Bunu o yüzden Nil'e veremiyorum. Bundan koyacağım.
O tutkalımız.
Bunu sonuna kadar koyacağım, değil mi?
Sonuna kadar neredeyse.
Evet, biz bu kabımıza su koyduk ve onu yerine yerleştirdik. Nilcim bunu ön taraftan böyle buradaki düğmeden çevirdiğinde kap da çevrilmiş oluyor.
Döndü.
Şimdi onun tam üstüne gelecek olan bu kabın içine bir kimyasal madde koymamız lazım. Bunları ben yapıyorum Nilcim.
Hı hı.
Sana evet.
Zarar gelmesin diye.
İşte bu kadar. Evet Nilcim, şimdi renklendirmemiz lazım.
Hı. Evet.
Yeşil olandan kullanalım, ne dersin?
Bakalım. Aslında şimdi bizim aldığımız bu renk aslında yellow yazıyor.
Tozu mu koydun?
Yani yeşil.
Hmm.
Yeşil değil. Sarı yazıyor ama içinden yeşil çıktı.
Evet. Ondan kaç damla?
on damla.
Aa Nil, bu arada bir dakika. Unutmadan galiba içine benim şundan bir yarım kaşık koymam lazım. Sen üzerine rengi de koyunca karıştıracağız.
Çok az koyman gerekiyor.
Yarım kaşık, değil mi?
Hı hı. Ama az.
Biz bu arada daha önce Nil'le bunu yapmadık. İlk kez sizin karşınızda yapıyoruz.
Hı hı.
Tamam. Sen de lütfen on damla renk koyalım.
Rahat olması için bunu çıkartabilir miyim?
Olur.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on.
yedi de gitti galiba, evet. Süper. Şimdi karıştıralım mı? Şimdi karıştırıyoruz. Oldu mu sence?
Bilmem. Bir aşama daha varsa tamam oldu.
Bir aşama daha var.
Ha, o zaman oldu.
O aşamada şu.
Karıştırarak dökeceğiz.
Evet.
Karıştırıyorum.
Ben de yukarıdan sıkıyorum malzemeyi, sen de karıştır.
Ben de o kıvamına gelmeye başladı biraz.
Olacak mı? Ay süper. Solucan slime bu nasıl oluyor acaba, çok merak ediyorum.
Yeter bence bu kadar.
Biraz karıştıralım. Daha koymalıymışız.
Tamamını koyunca slime'a başlıyor. Ama eğer taşarsa
Evet, taşabilir de.
Solucan slime galiba olmak üzere.
Galiba oldu. Ben bir cımbızla almak istiyorum.
Değil.
Aa, Nil, ne kadar değişik bir şey oldu bu.
Ew.
Çok iğrenç görünüyor.
Ew.
Bakın. Bu bir solucan slime.
Wow.
Aa, İğrenç.
Oynaması da... Bakın kendi sarıya dönüştü.
Oo, Nil. Bu solucandan daha başka bir şeye benziyor. Bir yaratık.
Ew. Değişik.
Nasıl bir hissi var Nil? Bir şey diyeceğim. O kadar değişik değişik ki bak. Bak içinden bir tane daha çıkacak şimdi. Bakar mısın? İşte solucan.
Solucan ellemek istiyorum.
Bu da solucanın hormonlusu, değil mi?
Wow. Annesi.
Bu çok değişik yalnız. Ben bundan bir kere daha yapmak istiyorum. Acaba daha farklı şekiller olacak mı? Yapım aşamasını değiştirdiğimizde.
Bence.
Baksana, sıkıyorsunuz.
Patlıyor.
Patlıyor. Çok enteresan.
Ve içinden glue çıkıyor.
Plastik gibi bir şey oldu bu. Bakın yırtılıyor.
Evet. Wow.
Ve içinden sümüksü bir şey çıkıyor. Yani gerçekten tam bir solucan.
Bir şey söyle. Bir şey söyleyeceğim. Tam bir solucan ama böyle oynadığınız zaman böyle e, gerçek slime gibi yayılmıyor. Çünkü solucan gibi.
Evet, öyle de değil. Bak, baksana üstü sanki plastik. Yani burada bir solucan elde ediyorsunuz adeta. Bakın. Ama bunun şeklini daha iyi yapabilmemiz lazım. Gerçekten çok böyle e, solucana benzeyen bir şeyler de yapabiliriz.
Bu.
Hı? Bu benzedi ama kalın olmalı.
Hmm.
Değil mi? Bir kere daha yapalım mı?
Evet. Evet, çok değişik.
Hadi yapalım.
Bu sefer mavisini deneyelim.
Mavi solucan mı yapalım?
Evet.
Şimdi bu yaptığımız slime'ı varilimizin içine koyalım. Ee, Gerçekten tam bir deney yaparmış gibi.
Aynen.
Şimdi bir tane daha mı aynısından?
Normal yapsak bir ilk.
Öyle mi? Tamam, hadi onu yapalım. Yine su mu koyuyorduk önce?
Evet. Yeter.
Evet. Şimdi boyamızı mı koyuyorduk?
on tane.
Bir maddemiz var. İçine ondan koyuyoruz.
bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
iki, üç, beş, altı ve on.
Bitti.
Evet.
Şimdi rengimizi seçelim.
Şimdi rengimizi bu sefer mavi olsun.
Mavi.
Hadi bakalım.
Bir.
On üç.
Karıştıralım.
Karıştı. Ay böyle karışıyor. Bunda karışma.
Evet, doğru söylüyorsun. Evet Nilcim, karıştır bakalım. Ben de her şeye kaşık sokuyorum değil mi?
Burnunu sokmak yerine
Nil, anneler her şeye karışıyor mu?
çok değil ama karışıyor bence.
Bu ortada bir yere oturmalı aslında. Ha?
Evet oturdum.
Oturdu. Karıştırıyoruz, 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 karıştırıyoruz. Evet, kimyasal ve rengimiz karışıyor. Şimdi içine bir şey koymadan önce ne yapıyoruz biliyor musun Nil?
Bunda
Burada da bir değişiklik var. Bak, şuna basıyoruz ki bütün malzeme bu tüpe geçsin. Biraz akıtıyor bu arada. Sanırım oldu.
bir de bunu otuz dakika karıştı.
Şimdi Nil, bunu da slime'a dönüştürmek için ben şu tozdan koyacağım şimdi. Bu galiba boraks gibi bir şey. Evet, içine.
Bir kepçe. Boraksa benzer malzemeden koyacağım.
Evet.
Tabii biraz dağılıyor. Hı.
Bunu çok koyarsak sert olur. Biraz daha koyalım mı?
Bence.
Biz kendi tarifimizi de oluşturabiliriz.
Evet.
Evet, şimdi onu karıştıracağız Nilcik. Çevir bakalım tüpümüzü Nil.
Kaç dakika? Üç dakika.
üç dakika çevireceğiz, evet.
Evet, şimdi biz slime'ımızın olmasını otuz dakika bekleyeceğiz. Sıkılmamak için sizin için bir tane daha solucan slime yapacağız.
Evet, şimdi suyumuzu koyalım.
Rahatlık olsun diye çıkartalım.
Suyumuzu koyduk. Bu tozdan koyuyoruz.
Evet.
Yarım kaşık.
Yarım kaşık.
Evet. Şimdi bunu erimesi için Nilcim. Zaten bunlar zararlı kimyasal diyorum ama sonuçta bu bir oyuncak. Ne olursa olsun çocuklar için çok da zararlı değildir ama tabii ki asla yenmemeli. Asla ağza sürülmemeli, göze geldiğinde hemen gözün yıkanması gerekli. Evet, bu karıştırma işlemini yaptık. Eridi iyice Nil.
Kalı koyuyorum.
Şimdi sen tutkalı koyuyorsun.
Nasıl?
Ben de rengi mi koysam acaba? Bu sefer mavi mi yapalım?
Hı hı.
Tamamdır.
Şey istiyorsunuz ona bağlı.
Hı hı. Şimdi ben de karıştırıyorum sen dökerken.
Bitti.
Bitti. Tamam. Evet, bakalım yeni mahsul.
Cımbızla bu sefer ben çıkartabilirim.
Nil yeni mahsul solucan.
Şimdi.
Ay, daha güzel oldu gerçekten. Müthiş oldu.
Bir de ben bunu
Sen de cımbızla bir yanından tut.
şunu patlatayım mı?
Ba- ama lütfen patlatma. Gözümüze gelebilir.
Apsi.
Evet, solucan slime. Bakın solucanlarımıza.
Wow. bir Nisan'da e, şakalar günü, işte şakalar günü için bu slime'lardan hazırladıktan sonra arkadaşlarınıza şaka yapabilirsiniz.
Ben mesela böyle daha solucana benzesin diye birinin ucunu kopardım. Bakın.
Bundan birazcık yapabilirsiniz ama koktuğu için bence yapmayın.
Bu makine satılmıyor galiba Türkiye'de. Biz bunu yurt dışından sipariş verdik ve geldi.
Verdim.
Evet, solucan slime'ımız bence harika oldu. Şimdi gelelim normal slime acaba bu makinede nasıl oluyormuş?
Normal
Nilcim, hadi varilimizi slime'la dolduralım bakalım.
Hadi.
Bakın slime akıyor. Bakın.
Tam olmuş mu bence?
Of, çok da güzel olmuş.
Bence.
Ee, o kadar yumuşak ki. Bu da değişik bir slime.
Elinize sanki yapışacak gibi ve hiç ayrılmayacak gibi ama ayrılıyor çünkü biz bir, biraz fazla sert
Evet. Sümük gibi. Sümüklü böceğin sümüğü sanki bu, değil mi? Ee. En iyisi bekleyeceğiz. Evet, slime'ımız da kabımıza girdi. Bakın, Nil ellemek ister misin?
Ben bence kalsın.
Ee, İğrenç. Ay. Baksana içinden böyle pütür pütür bir şeyler de çıkıyor. Ay.
Bence onları da salacağım.
Ellerimin bu rengi ne olacak acaba benim?
Ben de bilmiyorum.
İğrenç. İğrenç şakalar için çok güzel ama, değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, artık biz arkadaşlarımıza veda edelim. Değil mi Nil'cim?
Hı hı.
Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Biz Nil'le bu fabrikayla daha çeşitli çeşitli renklerde slime'lar yaparız. Evet Nil, oynamaya devam, ne dersin?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım, sen de bir hoşça kalın de.
Hoşçakalın. Upsi.